Ali? Baba bunlar ne?
Gidiyoruz. Sen burada biz orada olmuyor oğlum böyle. Tekrar beraber yaşayacağız.
Baba konuştuk bunu.
3 saat sonra uçak var, acele et istersen.
Acelem yok, gelmiyorum ben.
Gelmiyorsun.
Evet. Bu sefer senin dediğin olmayacak.
Bu sefer benim dediğim olmayacak, öyle mi? Nerede kalacaksın?
Nasıl yani?
Evi satışa çıkardım. Nerede kalacaksın?
Bulurum bir yer.
Okul? Okul ne yapacağım? Hani taksitlerin benim ödediğim okulu.
Bilmiyorum.
Belki şu meşhur arkadaşlarınla kalırsın. Her ay faturalarını ödediğim telefonunu çıkar da ara bir istersen onları.
Gelmiyorum baba.
Gelmeyip ne yapacaksın oğlum burada?
Bunu yapacağım. Annem öp benim için.
Ali. Ali.
Ali?
Kapı açıktı hocam.
Kötü bir şey yok değil mi?
Biraz konuşabilir miyiz hocam?
Tabii ki. Gelsene. Gel otur. Anlat bakalım. Kaçmasın o bakışlar. Anlat hadi.
Evi terk ettim hocam. Bizimkilere de gidemedim. Babam rahat bırakmaz diye.
Aç mısın? Hadi gel önce bir elini yüzünü yıka.
Ver çantanı bana. Sen banyoya. Yukarıda soldaki ilk kapı.
Hocam, ben düşündüm de böyle birden geldim. Rahatsızlık vermeyeyim ben.
Rahatsızlık falan yok. Hadi banyoya. Temiz havlu bulamazsın, hepsi alt çekmecede.
Hocam, sizin canınız bir şey mi sıkıldı?
Yo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.